Kolay gelsin kızlar.
Teşekkürler.
Berfin, bugün nasıl bir makyaj tercih edeceksin?
Bugün daha yalın, sade bir makyaj tercih etmeyi düşünüyorum.
Yani senin olmadığın gibi.
Evet, iddialıyım ben Sucuğum.
<laughs> Evet. Ben öyle demek istememiştim ama sen öyle anlarsın.
Cevap veremeyince ben.
Sen öyle anlarsan öyle anla.
Senin kombinin hazır mı Nadire?
Kombinim hazır tabii ki. Siyah bir kombin oluşturdum ben. De birini merak ediyorum.
Siyah yasak. Nadire yasak. Diyorum ki zaten siyah giydin.
Yok, üstüme aldığım manton renkli canım.
Beyaz ve siyah.
Da ben birini merak ediyorum.
Kime?
Emel.
Ne renk giyiyorsun Emel?
Niye, çok mu merak ediyorsun?
Emel, evet kombinini çok merak ediyorum. Anlatır mısın biraz?
Niye tatlım, görmedin mi az önce? Giyindiğim zaman fotoğrafımı çekmedin mi?
Fotoğrafını çektim de sanırım bir kombin daha varmış.
Yo. Bej bir gömlek giyeceğim. Siyah da bir skinny pantolon giyeceğim.
Bej bir gömlek mi?
Evet.
Az önceki kombin ben seni çektiğim gayet üstü puantiyeli beyaz bir gömlekti.
Evet, ben de gördüm.
Siyah pantolondu.
Ve pantolonu İspanyoldu.
Hangi ara beje geçtin sen?
Canım beji seçmiştim ben. O gömleği denemek istedim sadece.
Mesela ben fotoğraf çektirmeden kombinlerimi kabul ediyorum.
Tatlım ben bugün...
Yani hemen kombinlerimi seçebiliyorum. Ama sende öyle bir şey var ki sürekli Nadire bunu çek, Nadire şunu çek. Hani Nadire...
Çekme o zaman, burada konuşacaksan.
Ne?
Niye çekiyorsun?
Hayır, onu demek istemiyorum. Ben kimseyi çektirmeden de kombinimi gayet iyi üzerime olup olmadığını fotoğraflara bakmadan da görebiliyorum.
Tatlım ben nasıl duruyor diye bakıyorum. Bence sen de yap aynısını.
Da sen karar veremiyorsun.
Çünkü orada hatalar gözüküyor.
Emel, ben sana bir şey sormak istiyorum. Sen stylistin biriyle bir konuşuyor musun? Belki fotoğrafları çekip ona gönderiyorsun.
Aa, evet tatlım, benim stylistim var.
Ben şu an öyle bir şüphe duydum.
Ne yaptığını da bilmiyorum. Bak ona karar verdi. Çok da güzel olduğunu gördü. Sanırım dediğin gibi Mira stylingini attı herhalde. O karar veriyor.
Öyle bir soru işareti geldi bende.
Evet gerçekten öyle.
Belki fotoğrafları çekip...
Bana çektiriyorsun sen kesin gönderiyorsun fotoğraflarını.
Hani diyorsunuz ya hayal dünyam var. Bence siz o hayal dünyasında yaşıyorsunuz.
Emel böyle şeyler mi yapıyorsun? İnanamıyorum. Kulaklarıma, duyduklarıma inanamıyorum.
En azından senin gibi milletin arkasında iş çevirmiyorum ben.
Kim mesela?
Sen biliyorsun kimlerin arkasında iş çevirdiğimi.
Mesela.
Sen de çok iyi biliyorsun.
Mesela.
Of, bence konuşmak istemiyorum. Çünkü artık herkes sizi çok iyi tanıyor.
Konuşamıyorsun.
Neyi konuşamayacağım? Yeni gelenlerin arkasında çevirdiğin işleri biliyoruz yani.
Sen de yeni gelenlere maşallah bir kolun var.
Biliyorsun yani.
Açaydım kollarımı, geleydin omuzum böyle yüzüme yüzüme gelin yapıyorsun.
Canım ben kimseye kol falan açmıyorum.
Açıyorsun.
Onlar koşarak geliyor bana.
Aa Berfin koşarak Emel'e mi gittin?
Belki de koştum, belki de yürüdüm. Seni ilgilendirmez.
Bravo, hayır demedi.
Oo.
Geleceğin Emelzedesi konuşuyor.
Evet.
Bence onlar Emelzede değil de Suzede olarak gidiyorlar.
Kızı dolduruyor, bizim üzerimize salıyor Emel. Emel'in de bu taktiği.
Aha.
Benim kimse tarafından doldurmaya ihtiyacım yok. Sizden bayağı bir kötü elektrik aldığım için artık böyleyim.
Ay sen zaten bizim hayatımıza bir bahar esintisi olmuştun canım.
Oh canım. Ben baharı yaşatırım sevdiklerime sadece.
Oy, keşke kendin de biraz yaşasan, içi geçmiş.
Ben kendisine muhatap olmuyorum.
Senin için bir tehdit oluşturduğum için sürekli sürekli üzerime oynamaya çalışıyorsun ama
Tehdit mi, neyle? Nasıl bir tehditsin mesela benim için, bunu biraz açar mısın arkadaşlarına?
canım geldiğimden beri nefes almıyorsunuz, dilinizden düşmüyorum.
Nefes almazsak ölürdük ama.
Canım bensiz nefes almayı öğren.
Biraz önce aşağıda çok tatlısın Su diyordu.
Siz de beraber benimle birlikte eğleniyorduk, sohbet ediyorduk yukarıda.
Ha. Hayır, sen kendin durduk yere suya çok tatlısın Su, seni çok beğeniyorum diyordu.
Evet, çok tatlı dedi ona suya.
Ha. Kameralara oynama. Niye üzerimizden film yapmaya çalışıyorsun?
Tatlı dememin sebebi sürekli oradan vızır vızır vızırlayan çok tatlısın anlamında bir tatlılıktı.
Ha. Ha, bana da gitme ne olur şarkı söyle, dur yanımda diyordun.
Kimseye sana bir şarkı söyle çünkü sen anca şarkı söylersin, sen anca böyle eğlence programlarında yer alabilirsin.
Sen de stand-up programına git bence.
Ya başka bir yerde yer alamaz mıyım?
Çok şakasın.
Sen de içindeki karamsarlıkla git tatlım.
Kızlar neden bu kadar onunla muhatap oluyorsunuz? Konuşmayın kendisiyle.
Aa, vızıltı da konuştu sonunda.
Vızıltı mı? Senden daha iyi sesi çıksa kesin.
Canım siz burada rakip olduğunuzu ne zaman unuttunuz?
Yo, biz rakip olduğumuzu farkındayız.
Üçünüz bir arada bir hücre misiniz? Nasıl bir hücresiniz siz böyle?
Senin gibi ikiyüzlüler çok geldi gitti.
Mitokondri, sitoplazma.
Senin gibi ikiyüzlüler çok geldiler gittiler.
Bir iki kelime öğrenmiş. Mitokondri, sitoplazma.
Canım sen tekrar et ancak bunları tekrar et. Anlamını bile bilmediğin şeyler hakkında.
Biliyorum canım. Ay, kıyamam sana. Sen kendini çok mu zeki zannediyorsun?
Kendi başına durabildiğinde bana cevap ver, tamam mı?
Ama ben bu bir yabancı olarak Türkçe konuşmanızı tercih ederim.
Çok mu zeki zannediyorsun kendini?
Türkçe bu canım.
Evet.